Evet arkadaşlar, bugün Batu Caves'e geldim. Ve şansıma yağmur, fırtına, tepe. Güzel bir yer ama iyi yağmur yağıyor şansıma. Ama hazırlıklıyım. Sırt çantamda şey var. Yağmurluğum var. Yağmurluğumu giymiştim, o yönden iyi. Bakalım bir gezelim. Değişik bir yere benziyor ya. Hint tapınağı bir nevi Batu Caves. Bu Hindilerin tapınağı, büyük bir heykel var. İşte gezmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bakalım, görüşmek üzere. Evet, bu şekilde giyindim. Yağmurluğumu. Kimse de yağmurluk yok. Burası Malezya. Çantamda şu şekilde yağmur geçirmez diye aldık da bakalım test edeceğim. Önemli şeyler zaten cüzdanın içinde, bel çantamda, onu da güvene aldım. Bakalım bir gidelim nasıl bir yermiş. Yağmur yağıyor ama çiseliyor ama bayağı yağıyor yani. Görüşmek üzere. Gürültü çok. Şansa bak nasıl yağmur var ya. Deli gibi yağıyor. Ama Malezya'nın yağmurları kısa sürer o Allah'tan. O yönden şey de bayağı yağıyor ama ha. İyi yağıyor ama. Millet de bekliyor, girmiyor. Kapı şurada. Ben girerim de benim de ayak ıslanır ya. Ayakkabı yok. Çorap morap ıslanırsa sıkıntı. Yazık ki gideyim ben şöyle de. Biraz paçam yemedi. Millet bekliyor burada boş boş. Giriş yasak mı da yok. Yağıyor ya. Bura Hintlilerin şeyi. Merkez Hint tapınağı. Bak ya, şansa bak ya. Kesilir ya. Buranın yağmuru kısa sürüyor. Bir saat sonra. Abi şemsiyeniz var da gitsenize, neyi bekliyorsunuz? Gitsem mi ki? Paçam yemedi ama. Biraz yemedi vallahi. Oo. Gideyim ya, ne olacak, yağmurluğum var. Şapkam var, bana bir şey olmaz. Bunu iyice bağlayayım gideyim. Evet geldik ama şansıma güzel yermiş de nasıl yağmur yağıyor ya. Şimdi de şans olsa zaten. Bayağı şey ya. Mağaralara yapmışlar. Da birazdan kesilir ya. Malezya'nın yağmuru çok şöyle saatlerce yağmıyor. Yarım saate kesilir benim tahminim. Ben de bir şeyler atıştırırım.
Kesilmek üzere sayılır. Hava açıyor zaten. Yağmur fazla sürmez de aman arkadaş. Yağmurluk tüm su geçirdi ya şuradan. Kollarım hep ıslandı ya. Hiç tişört sırttan, koldan, omuzdan. Omuzdan su almış. Nasıl aldıysa. Şapka da ıslanmış. Nasıl ıslandıysa. Nasıl yağmurlukmuş ben anlamadım ya. Bu ya su geçirmez diye aldım. Ters giydim desem olmaz. Vallahi hep ıslandım ya. Neyse şansımıza da durur ya birazdan. Hava açıyor zaten. Malezya'nın yağmurları öyle kısa sürüyor ve çok turist var, yerli yabancı. Marketler var. Bakalım bir şey yersek alırız. Belki de Türk bile görürüz burada, belli olmaz. Şimdilik öyle durumlar. Kesilir ya birazdan, kesilmek üzere. Şurada basamak var ha, bak şurada insanlar çıkıyor. Tam gözükmüyor herhalde de. Şuradan şöyle içeriye 1000-1500 basamak var herhalde. Çık Allah çık bitmiyor. Bakalım oraya bir çıkayım. Telefon da suyunu geçirir de vallahi. Bozulursa gider. Neyse görüşmek üzere. Ya işte kesildi yağmur. Buranın yağmuru bu kadar. Islandım mı biraz ıslandım ama soğuk yok, üşümüyor yani. Zaten hemen kuruyor üstüm falan. Meydan bu şekilde. Ters ışıktan mı kalıyor? Biraz ters ışık vuruyor. Burası işte ya. Batu Caves de heykel bayağı büyük. Şimdi şurada meşhur merdiven var. Bilmem kaç basamak. Oraya çıkacağız. Çıkabilirsek tabii. İşte olmazsa karnımı doyurayım diyorum da ya lavabo bulamadım. Yani insan tuvalet yapar şuraya bir yere ya. İnsan tuvalet koyar. Ha şu merdiven. Çık çık bitmiyor ha. Sonsuzluk merdiven. Şurada bir resim çekinelim ya. Biri çeksin artık diyeyim de. Ne rica edeceğiz. Hemen çekecek. Arkaya heykel çıkacak. Şu adam çeker ya, şuna diyeyim dur sen. Önce kendim çekeyim. Çekinelim. Evet, yağmur iyice artık azaldı. Çok az çiseliyor da çok çok az, o da o kadar olur. Geldik bakalım buraya. İyi, fena değil. Kalabalık, turistik bir yer. Bak, Türk görürsem burada görürüm. Başka da zor. Bakalım ama. Oo, basamak biter mi lan? Allah Allah. Bunlar mesela Koreli. Çinli değil. Çinlilerle çok farklı yani. Japonla Kore daha çok benziyor birbirine. Çin biraz daha farklı. Ben buraya gelmişim, konu bu mu ya? Dur şuraya bir çıkalım, manzara nasılmış bir de oradan video çekeyim. Yerlerinden boyamışlar.
Lavaboya girdim de ücretliymiş. Van bilmem ne bir sürü bir sürü bozuk verdim. Fazla verdin diyormuş neyse. Şunu al diyormuş, ben de aldım. Yani parası olacak. Adam para. Ne bekler bunlar mal gibi ya. Şuradan çık. Salak gibi. He, üstünü giyiyor. Ben direkt çıkarım ya. Boşuna mesela bir açık bir yerin kalmasın diyor. Neyse ben geçerim zaten, ben erkeğim. Bayanlara şey yapıyorlar. Oo, ne diyorsun da? Çıkalım bakalım. Allah, ayak daha çok ıslandı burada. Oo, bayağı dik ha bura. Şaka maka yani. Şaka maka bayağı yüksek ha. Dik yani. Heykel ne be. Hintliler. Budist mi oluyor bunlar, bir şey oluyor. Yani bende de şu var işte, tembellik. Gitmeden bir araştır. Eskiden çok araştırıcıydım. Ben bu heykel ne zaman yapılmış, neye yapılmış, amaç ne? Bunlar Koreli mesela. Ne Koreli? Çinlilere göre fark ediyor. Çıkamadı. Hemen tıkandığınızda. Ben burayı tek, tek nefeste çıkarım. Şöyle. Telefon düz tutsam böyle oluyor. İyi tutuyorum. Güzelmiş ha o. Manzaraya bak. Hı. Kaçırıyoruz hep bak. Çıkılır ya, çıkarım ben burayı. Tek ne var? Şura var şöyle. Millet hemen tıkanıyor ya, ne var ya şurada. Ben tek solukta çıkarım burayı. İçeri içeri çıkıyorum basamaklara. O derece sportifim. Oo. Dağa çıkar gibi ya, bu ne dik böyle. 2-2 çıktım da yemedi. Gitgide kalabalıklaşıyor. He o. Anam bu ne lan? Maymuna bak, Allah seni böyle. Böyle burada çok maymun olur derler bak. Peçete yiyor ha. Şşt. Hey bak hele şuna. Lan son anda gördüm ha, bir şeyini birden kapıp kaçıyorlar. Doğru bak, ilk defa burada bir yabancı hayvan görüyorum. Maymun.
Bu maymunlar öyle hırsız bunlar var ya. Alır götürür direkt. Telefon bile kapar. Şuna bak ya. Peçete yiyor. Ben dibimdeymiş, son anda gördüm. Kuala Lumpur ayaklarının altında ama. Neyse biraz da tepeden şey yapayım. Görüşmek üzere. Geldik arkadaşlar. Kolay çıktım ben ya. Bir şey yok şurada. Ben tek nefeste de çıkarım da maksat gezmek olsun. Mağara yapmışlar böyle vay be. Böyle bir mağara ya. Tapınak yani. Ya ben öyle işte arkadaşlar spontane çekiyorum. Bir yerin tarihini şunu bunu. Bizde pek araştırma olmaz. Direkt ben öyle bodozlama direkt giriyorum, bakın neymiş bu heykel heykel. Bazı insanlar anlatıyor anlatıyor. Ben de öyle, yalan yok, izlemiyoruz yani, dinlemiyoruz. Oralara atlıyoruz hızlı hızlı. Şu zaman yapılmış, bu zaman tamam olur yani de ben de öyle şey tarih öğretmeni değilim. Yani tarihini anlatmıyorum. Ben böyle direkt geliyorum, bakıyorum, gidiyorum, ha öyleymiş. Güzel mi güzel, ne yapayım yani şimdi. Oturup da yarım saat Wikipedia'da buraya bakamam yani. Buraya mı bakayım yani Wikipedia'ya girip yarım saat. Hiç gerek yok. Ha benim iyi de okuma kültürüm şeyim de ama su damlıyor bu. Nereden geliyor lan su damlıyor? Ha, geçti. Güzel ya. Bir adam akıllı resim çeken biri bulsak çektireceğiz de. Mağaraya bak. Tamam çık lan tamam. Bak resim çekmiyor. Şu kadına diyeyim de çeksin ya. Evet şuradan indim. Şöyle gelin, şurada bir resim çekindim. Yani bu şekilde. Ya Türkiye'de bilmiyorum, gitmedim de ben bir Tarsus'ta şeye gitmiştim. Yedi Uyurlar mağarasına. Yani nispeten andırıyor. Burası çok daha geniş hali. Böyle oyuk. Ne biçim bir şey yapı buraya bunlar. Kendi yapamaz yani, doğa olay, doğaüstü bir şey, doğal olay. Bu şekilde geziyorum ya bakalım ama mutlu da değiliz. Kötü bir haber aldım. Aslında daha önce aldım, dün aldım da. Ben işte gelmeden önce anneannem bir yaklaşık 10 gün önce yoğun bakıma kaldırmıştık. Dün vefat etti ikindi zamanı. İşte kötü ya insan. Ya ben zaten bilerek geldim. Gidemeyeceğimi de biliyordum. Ama yine de insan üzülüyor yani. Keşke diyor olsam, gidebilsem, gidemiyor. Uzakta yani, gurbette daha da zor. Yani gurbeti iyice hissediyor insan, buram buram da olsa. Gurbet şeyini hissediyorsun. Oturayım biraz. Öyle yani ya maalesef temiz mi?
Gurbeti hissediyorum acı acı. Yapacak bir şey yok. Gidemedik. Allah mekanını cennet eylesin. Hastaydı zaten. Hep üst üste geldi ya her şey. Kuzenimi kaybettim motosiklet kazasında. İşten çıkarıldım. Anneannem hastaneye kaldırdık. Evet. Kolay şeyler atlatmadık. Bu sene bize zor geldi yani. 2024 hiç iyi gelmedi. Ben de biraz birikmiş param vardı. Ya ne çalıyorsun arkadaş? Durum bu. Dedim yani az bir birikmiş param var. Ben dedim çıkayım en iyisi. Gezeyim dolaşayım. Bir daha ne zaman gideceğim dedim. Bu şekilde yani. Çıktık yola bakalım. Şu an saat kaç Türkiye'de? Bir saniye. Devam ediyor değil mi? 16.08, 16, 15, 11. Şu an 11 Türkiye'de, işte bugün yaklaşık 2 saat sonra cenazesi kılınacak. Zor, kolay değil tabi. Ya şimdi diyecekler, üzgünsün cenaze var niye geldin? Geldim de günüm sayılı. Kafa dağıtmak için geldim. Yani zaten normalde planım daha erken çıkmaktı. Geç çıktım, gitmek istemedim. Oturdum bir daha kötü oldum. Dedim biraz gezeyim bari de kafa dağıtayım. Bu şekilde geldim. Şimdilik durumlar böyle. Öyle işte, yapacak bir şey yok. Malezya hoşuma gitti. Kalır mıyım? Kalabilirim. Ucuz ülke. Güzel yani. İşte benim kaldığım otel paylaşımlı oda da kimseyi görmedi daha, bir kere bir kişi gördüm bayağı. Yani ses yapan yok, rahatsız eden yok. Yani ev tutsan aynı öyle, orada öyle. Mutfağı var, tuvaleti, banyosu, her şeyi var. Bir artı bir ev tutma. Bir artı bir evler 30-35 bin lira ayda. Benim orada 13 bin, 14 bin lira. Yani bir ay tutasım var ama bilmiyorum, duruma göre planlar ne olur. Singapur bileti aldım, onu da pek yakmak istemem. Geçti. Kaç aldım onu da? 500 küsür lira, bir şey değil de. İşte Singapur'a git gel, orada en az bir gün kalmak lazım. Günübirlik zor. Bir de ben şöyle hata yaptım arkadaşlar, siz yapmayın. Nakit para geçirdim üstüme. Tamam, nakit iyi bir şey de uçak bileti alacaksın kartla. Otel rezervasyon yapacaksın kart. Bunlar hep kart. Uçak bileti kart istiyor. Benim de kartlar eksiye düşüyor. Yarın faize binecek onlar da, ona bir çözüm bulacağım artık. Cebimdeki nakit parayı dijital paraya, sanal paraya çevirmem lazım bir şekilde ama nasıl olacak? Bakalım kısmet. O şekilde yani. Şu an için öyle geldik. Biraz atıştırmalık getirdim, su getirdim. Ben onları yiyeyim. Karnımı doyurayım. Sonra yavaştan aşağı inerim. Oradan da geçerim artık. Tren de saatte bir var. Onu saçma yapmışlar ya. Saat kaç dedik? 4'e 10. 4.30'a yetişemem de 5.30 trenle yetişeyim. Pek de hava karanlığa kalmak istemiyorum bu şehirde. Yine kalırım biraz da. En azından şu KVVS'ye kadar gündüz gidersem ondan sonra zaten ezberimde yok. Rahat rahat giderim. Şimdilik böyle, görüşmek üzere. Evet, geldim, içeri kısımdayım da. Ya şöyle baktım düşündüm de hep genç insanlar ya, gençler. 20, 25, 30, özellikle Avrupalılar. En fazla 30-35 aileyle.
Ya dedim niye ya? Şimdi değilse niye yani? Şimdi çıkmayacaksın. Bunda niye dedim? Baktım yaşlı insanlar da var tek tük. İşte buralı oralı herhangi bir. Bakıyor basamağa çıkamıyor. Aman diyor ben şurada kalayım diyor. Gidemiyor mesela. Buraya gelip şurayı göremiyor. Aşağıda kalıyor. Çıkamıyor. Niye zamanında gitmemiş? Ya gerçekten her şey zamanında ya. Yani insan geçtiğinde şu halde gezemeyecek de ne zaman gezecek? Ki ben bile yoruluyorum bazen. Ya yeri geliyor bayağı yoruluyorum ya. Gerçekten yani 20-25 kilometre yürüyorum. Yoruluyorum ama değiyor mu? Değiyor. Ama bir 40'lı, 30, bir 40, 50, 60'lı yaşlarda olsam ya bu ya gezdiklerimin dörtte birini bile gezemem. Ha gezersin. Şuraya taksi, buraya şu, sürekli arabayla şey lüks gezersin. Ama ben hep yürüyerek gittiğim her yerin adım ata ata göre göre hissede hissede gidiyorum. Güzel bir duygu. Yani gerçekten insan bu yaşta gezmeyecek de ne zaman gezecek? Yani şöyle düşün falan hep genç insanları. Bizim insanımız var. Hacca, Ümre'ye, Mekke'ye, kutsal toprağa hep 50-60 yaşından sonra gider. Artık torun olduktan sonra çoluğu çocuğu doğuruyor, evleniyor. Emekli oluyor, evini barkını alıyor, çocuğunu evlendiriyor. Torununa bakıyor belli bir süre, ondan sonra artık yaş oluyor 70, 80, 90. Ümre'ye gidiyor, Arafat'a çıkamıyor, oraya çıkamıyor, say yapamıyor. Ümre'ye gittim gittim, hac yaptım yaptım. Nasıl yaptın abi ya? 20-25 yaşında gitsene ya. İnşallah Türkiye'ye gideyim geleyim. Gerekse 3-4 aylık bir işe girip geleceğim. Hemen şeye, kutsal topraklara inşallah hemen hemen hiç vakit kaybetmeden. Vizeyi de kolaylaştırdı zaten Suudi Arabistan. Herhangi bir vize acentiliğine gidip vize alabiliyorsunuz rahat rahat. Gerçekten ya şimdi değilse ne zaman ya? Gerçekten ya şöyle düşündüm baktım da iyi ki diyorum ya. Yani çünkü geziyorum, tozuyorum. Yani yaşlı insanları görüyorum çıkamıyor, edemiyor. Ayağı ağrıyor, dizi ağrıyor, beli ağrıyor. Yazık ya. Şuraya kadar gelip tepeye çıkamıyor adam. Güzelliği göremiyor. Mağaraya bak. Ne saçma ya. Öyle işte bakalım. Gerçekten gezin, görün, dönün. <laughs> Ama dönün tamam. Şunu da diyeyim. Ya bir burayı gördüm ama Malezya da çok güzel bir ülke ama abi bizim ülkemiz gerçekten iyi ya. Bu edebiyat değil ama gidenler öyle diyor da doğru. Ama işte ne değerini biliyoruz, ne kıymetini biliyoruz ülkemizin güzelliğinin. Ne de güzelliklerinin farkına varıyoruz. Farkında bile değiliz, farkına da varamıyoruz. Gerçekten ülkemiz şeyi de işte insanımız maalesef yaşanmaz hale getiriyor. Getirdik yani. Ya şurada 7 çeşit yani Malay var, Çin var, Hindi var. İnsanlar kardeş gibi yaşıyor ya. Kimse kimsenin ibadetine karışmıyor. Değil mi? Yıllardır sağcı solcu dediler. Kürt dediler, Türk dediler. Şu bu dediler. Alevi, Ermeni dediler. Ülkeyi böldüler ya. Şimdi adam Aleviler diyorsun bilmem ne yapıyor sövüyor. Kürtler diyorsun şöyle diyor. Bu ne ya? Kardeş gibi insan gibi yaşamak bu kadar mı zor ya? Bak bunu başarmış işte adam yapmış. Ha ben mesela halim kılığım değişik yani.
Adam hiç yargılamış. Bakma ha, bu beyaz, işte şöyle böyle turist. Hiç kimse tip tip birbirine bakmıyor. Herkes insan olarak bakıyor birbirine. İnsan olarak görüyor. Dini, ırkı, şunu bunu. Şey yapmıyor, ayırmıyor ya. Yardım ederken ha bu Hindiymiş yardım etmeyin, bu Malaymış, bu Müslümanmış demiyor. O şekilde ya, bakalım durumlar böyle. Görüşmek üzere. Evet, oradan geldim, şöyle havuz gördüm. Koca koca balıklar var ha. Bu içindeki balıklara bak. Şu vatoz herhalde, turuncu. Bu şekilde geldim. Güzel ya. Şeyse buraya gireyim bakayım. Giriş ücretsizse. Ya gezmek parayla değil ya gerçekten. İnsanlar yani gezeceğim dediği zaman yok para dayanmaz, para etmiyor. Geziliyor işte ya. Bak suyumu, yemeğimi, çantamı aldım getirdim. Bak bir öğün yemeğimi çıkardım. En az 100-150 lira kârdayım. Bak bir günde 10 günde 1000 lira. Kâra bak. Bir öğün yemek düşündüğün zaman. Ha ucuz zaten. Çok da pahalı değil ama olsun yani. Ya paralı herhalde dayı 5 lira diyor. Dayıyı koymuşlar. Gerek yok 5 liraya ben. Bedavaya daha iyi yere gittim. Ne vereyim o parayı? 5 şey Malezya parası kaç lira yapıyor? 30 32 lira falan. Gerek yok. Tren istasyonu da şurada. Trene de bir 20-25 dakika kaldı. Gideyim bineyim artık. Oradan da dönerim ya zaten. Hadi şu pisliklere bak ya. Malezya temiz derler. Doğru da ya. Hayvan herifler ya. Artık çöpü maymunlar mı deviriyor? Bir şey mi oluyor? Niyeyse böyle pis pis. Kirletiyorlar ya güzel ülkeyi. Gidelim bakalım.